Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere Origin'de oyun nasıl yedeklenir, sonra yedekten nasıl kurulur, bunu göstereceğim. Atıyorum bilgisayarınıza format atacaksınız. Hani Steam'deki gibi yedeklemeniz lazım oyunlarınızı. Origin'de bunun için ekstra bir seçenek yok. O yüzden ilk önce Origin'in kurulu olduğu yere gireceğiz. Ben de burada kurulu. C'de program dosyaları x86'da kurulu. Şu Origin'in kurulu olduğu yer. Oyunları yüklediğiniz zaman direkt bunun altında zaten bir tane klasör açıyor Origin Games diye. Bunun içine giriyorsunuz. Bende BF1 var. Bunu olduğu gibi direkt kopyalıyorsunuz. Harici bir diske kaydedebilirsiniz. Kaydettikten sonra atıyorum bilgisayarınıza format attınız. Ondan sonra yapacağınız işlem şu. Origin'i kurdunuz. Origin'i kurduktan sonra sadece şu Origin klasörü olur. Hiçbir oyun yüklemediğiniz için Origin Games klasörü oluşmaz. O yüzden ilk önce Origin'e giriş yapıyorsunuz. Kurduktan sonra. Giriş yaptıktan sonra kütüphanenize geliyorsunuz. Atıyorum sizde de BF1 var. Yedeklediniz. Ama bunu yüklemeden geri nasıl Origin'e göstereceğiz yani. Dosyayı görmesini sağlayacağız. İlk önce normal BF1'i tıklayıp burada tabi sizde download falan yazar. Basacaksınız. Ortalama bir 50 MB, 100 MB yüklesin. Zaten onu yükledikten sonra burada Origin Games klasörü içinde Battlefield 1 dosyasını açacak. Bunu açtıktan sonra geleceksiniz. Quit Origin diyeceksiniz. Buradan hiç durdurmanıza falan gerek yok oyunu. Quit Origin dedikten sonra hard diskinizden BF1 dosyasını alacaksınız. Olduğu gibi Origin Games'in içine sürükleyeceksiniz. Burada atma işlemi bittikten sonra birkaç tane dosya aynı diyecek. Çünkü hani bir 50-100 MB'lık yükleme yapmıştık ya. Onları değiştir diyeceksiniz. Değiştir dedikten sonra tekrar Origin'e gireceksiniz. Origin'e girdikten sonra ise orada indirme yerinde yeniden başka bir şey yazıyor. Download tarzı yazıyor. Ona basacaksınız. Atıyorum bu BF1'in gigabyte sanırım 70-75 GB olması lazımdı. Bunu yaklaşık bir 10-15 dakika içinde dosyalarını doğruluyor. Doğruladıktan sonra tekrar giriş yapabiliyorsunuz oyuna. Yani baştan indirmenize gerek yok.
Ama ancak yani şu indirmeyi başlatmadan gidip Origin Games adında kendiniz klasör açıp sonra içine atayım, girerim şeklinde bir şey yok. O zaman dosyayı görmüyor. Sizin buradan başlatmanız gerekiyor yani. Eğer işinize yaradıysa abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler diliyorum.